Anlat kanka, nasıl tanıştınız? Bir anlatın. Ben sizin yani kız arkadaşlarınızı tabii ki tanımak isterim yani.
Ya önceden-
Arkadaşlarımın sevgilisi oluyor ama ben chatten öğreniyorum yine genel olarak.
Önce, önce öncelerden konuşuyorduk zaten. Geçen sene başında falan da konuşuyorduk.
Tamam.
Sonrasında bir Sercan yayında bir olaylar oldu ya.
He.
Ondan sonra bir koptu şeyler, bağlar.
Tamam.
Sonra birkaç haftadır ya birkaç bir haftadır falan yine konuşuyoruz.
E Adil biz seni date yayınına çıkaracaktık. Biz date yayınını yazdık. Date yayınımız hazır bizim.
Kanka.
Sor, sormadın ki bana hiç. Niye bana bir şey demedin?
Ben ne şimdi haberin olsun, şimdi ayrılacağım o ne demek amına koyayım?
Hayır oğlum yani. Bö- Böyle bir şey varsa benim niye haberim yok? Böyle bir şey niye bana haber vermedin?
Abicim, Chat ben mi yanlış hatırlıyorum? Yayında Adil ne olur beni date yayınına alın diye yalvarmıyor muydu?
Öyle bir şey demedim. Hiçbir zaman demedim.
Ben sanki hatırlıyorum öyle bir şey ya.
Ben de hatırlıyorum.
Herhalde çocuğu başında
Ben şey dedim, o zaman sevgilim olmazsa gelirim demiştim. Öyle bir şey demiştim.
Yo, sen yalvardın.
Ya yere gitti ya.
<laughs>
Ya sevgiliyiz yani, bir konuşuyoruz yani. Yeniden konuşmaya başladık.
Ya ben- Adil öyle bir insan değildir bu arada sayın yenge abla. Ee, Adil ilişkisine önem veren, ilişkisine saygı duyan bir adamdır.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yani bak şu, şu an nasıl diyor? Ben haberim yoktu diyor. Harbiden söylemedik Adil date. Sen geleceksin falan diye.
Evet.
Niye sevindin lan Adil sen o kadar güldü?
Eray dediğine
Ne güzel şimdi oh, rahatladım.
Övüldü ya.
E Adil senin şey vardı kanka. LoL oynuyordunuz siz. Onu
Attın mı?
<laughs> Sus. Sussana oğlum bak başlamayın hemen.
Ya dursana be.
Kanka niye böyle yapıyorsun?
Oğlum lan soru soruyorum amına koyayım, konuşamaz mıyım ya?
Ben ona, o- ona cevabını o zaman da verdim.
O öyle Adil, o öyle.
Biliyorsun.
Adil. Tamam okey.
Hayır o zaman da söyledim, o benim eee, normal arkadaşımdı yani.
Doğru diyorsun abi. Doğru. Benim saygısızlığım. Ben özür dilerim Adil abi. Affediyor musun beni?
Affettim.
Teşekkür ederim. Ben saygısız bir adamım. Biliyorsun beni. Niye gülüyorsun? O dişler ne lan, o dişler ne arası? <laughs> Ee, iyi valla.
Artık gülebiliyorum.
Nasıl peki ilişki hayatı nasıl gidiyor?
Güldüren biri var ya.
Mami?
Yani normal ya öyle
Efendim.
Ne yapıyorsun aşkım?
konuşuyoruz.
İyi, sen ne yapıyorsun Eray dayı?
İyi ben de. Mami sen kuzenine eee Eray'ın ben YouTube kanalında çalışıyorum diye hava mı attın?
Evet.
Oğlum kuzenim bana yazdı bir yerden amına koyayım. Abi ne bileyim bir tanesi yazdı abi.
Hangi kuzenim? Kaç tane? Hangi hangisinden bahsediyorsun?
Hepsine mi
Hepsine mi attın?
Abi Mami abi benim e, abi.
Lan iki tane var, iki tane, iki tane var zaten.
He, Mami Kesin o yazdı ya.
Birisi yazmaz, öbürsü yazmıştır.
Mami abim dedi bir şey dedi. E, YouTube kanalında çalışıyorum falan bir şeyler dedi bana ya.
Mami abim mi?
Bir şey dedi. Mami abi gibi bir şey dedi.
Benim ama yaşıt kuzenim var. Bekir tanıyor.
O zaman o trolldü büyük ihtimalle. Ya da sen büyük ihtimalle kuzenlerini tanımıyor olabilirsin.
Ha bu apartmandaki kuzenlerim olabilir.
Kuzenine hava mı atıyorsun artık abinin?
Bu apartmandaki ne ya?
Bu-
Farklı bölgelerde de mi var?
Oğlum hani iki kuzenim vardı?
Bu apartmandakileri mi tanımıyorsun?
Ya benim- bizim- Çok fazla var ya.
Bak adam ben diyorum oğlum bir sürü kuzeni var amına koyayım.
Benim altı yedi tane amcam olduğu için çok kuzenler karışık oralar.
Koymuşum dokuz sekiz tane amcam var.
Koymuşum derken yanlış anladım ya. Neyse. Ee, Mami biz Temmuz ayını görmüş müydük?
Gördük.
Gör- gör-
Benim yayında görmedik Temmuz ayını.
gördük Ya. Gördük ya.
Gördük ya.
Hayır ya, Emir'in yayında gördük abi ya.
Gördük ya.
Işık aç bakayım.
Rami niye ağlıyorsun kanki sen yine yandan?
Twitter'da geziyorum.
Kanki ağla- Kanki ağlıyorsun gibi.
Abi senin ilişkin nasıl gidiyor?
Twitter'da geziyorum kanki.
Evet tamam kanki.
O, okuyayım o ne diyor da bacağı helikopterden dışarı çıkar.
Tamam Temmuz ayında gördük abi güzel.
Rami İstanbul'a gel git yapacaktı günübirlik geldi mi?
Geldi gitti haberimiz bile yok.
Geldi gitti kanka.
Sen bize haber vermedin mi Rami?
Yok haberimiz bile olmadı. Gelmiş gitmiş.
Siktir git zaten benimle muhatap olma.
Oğlum ben onu
Yo ben haber verdim. Ben bir dakika bir dakika.
Hadi yürü. Hadi yürü git hadi.
Bir dakika. E, ben haber verdim onu gayet de.
Hadi.
Bekir'e verdim. Konum aldım.
E ben Bekir miyim?
Konum çok uzak. Ben anlatıyorum bir.
Diğerleri?
Konum çok uzaktı.
Ya.
Ee, size sürpriz yapacaktık. Gelecektik beraber gelemedik uzak diye. Bu arada siz Kadıköy'de miydiniz o günüz? O gün.
Hayır.
Yo.
Sen mal mısın ya? Sence sana uzak ol- oluyorsak biz sevmiyoruz kanka.
Hayır ondan değil sabahı sabahından.
Hayır.
Yo.
Tamam.
Sabaha da ya.
Beyler bu arada ben bir şey söyleyeceğim. Hiçbiriniz doğum günümü hatırlamadı ya. Kutlasanız abi.
Ne zaman?
Şu an.
Doğum günü kutlu olsun.
Kadir'im doğum günü kutlu
Kadir doğum günü
Kadir'im Doğum, doğum günün kutlu
arkadaşım.
En sevdiğim arkadaşım doğum günü kutlu olsun.
olsun.
Happy birthday.
Kadir sana
Kadir the Iron.
İyi ki doğdun kanka.
elektronik puf aldım kanka hediye gel vereceğim
Bana pup alma. Bana Beşiktaş forması alsana bu sezonun.
E ben Dızcı'ya da söz verdim.
E tam bana da ver. Hadi.
Bana, bana, önce bana.
Ben de amına koyayım yani. Hayır tamam sen de alayım ya.
Tamam.
Bana bana önce bana.
Abi
İlk bana ver.
Ne oluyor oğlum şey?
Kendimi yemin ederim mister Beast gibi hissediyorum ya. Var mı beyler on bin dolar on bin dolar verin.
Ol işte, ol, ol sen de mister Beast ol.
Yok olamam.
Teşekkür ederim chat sağ olun.
Olamam. Rami.
Efendim.
Neye gülüyorsun kanka?
Bir chat bir chatte boş ver ya.
Neyse abi. Daha görmedim kimle konuşayım şöyle. Niyazi Baba ile bir sohbet ettik. Samet sen ne yapıyorsun lan?
Kanka ne yapalım ya şimdi kedi sahiplendim.
Evet.
Ona bakıyorum. Onunla uğraşıyorum birkaç gündür uykusuzum.
Sen şey mi? Yayıncılık- Yayıncının ilk evresiyle mi başladın?
Aynen öyle. Kediyle başladım işte. Işıkları hallettik, kamerayı hallettik. Kedi de tamam. Öyle yani devam.
Hobbit abisinin yolundan. Hobbit arkaya baksana gitar koymuş ortada Iron Man var. Ne alaka amına?
Şunu duruyor musun? Şunu görüyor mu? Bak ne yapıyor
Görüyorum onu. O ne yapıyor orada?
O öyle beni öyle izliyor.
Kanka bizim araba... Mia!
He.
Mia gel kızım.
Ayberk. Hayvana sen şöyle yaparsan hayvan
Efendim,
Eray bak diğeri de geldi bak.
korkar
Eray bak diğeri de burada.
He.
Bizim gelmiyor amına.
Emir zaten şey gibi oldu bu. Bir tane teyzeler var ya böyle yirmi tane kedi var evinin kapısının önünde.
Kedili teyze gibi.
Emin, yemin ederim evi öyle ya kanka.
C H P teyze.
Hobbit.
Kanka ben Tora çok üzülüyorum ya.
Hobbit nasılsın?
Tora niye üzülüyorsun ya? İyiyim sen nasılsın?
İyiyim ben de. Aktu seni soruyor.
Oğlum ben dejavu yaşadım. Bu konuşmayı yapmamış mıydık zaten?
Yo.
Ne diyor Aktu?
İyi değil bu aralar diyor Aktu.
Kime bana mı?
He.
Emir neyin var lan?
Ben iyi değilim harbi.
Neyin var yine amına koyayım ya.
Abi.
İyi, iyi değil, iyi değil.
Hallediyoruz ama hallediyoruz hallediyoruz. İyi değil hallediyoruz ama iyi değil hallediyoruz.
Hmm.
Ne diyorsun ya?
Hayatta ne gibi problemler var Hobbit Emo?
Halled- Çok var ya.
Elimde oğlum zaten.
Dökerim bir anda içime burada ha. Valla kaç bin kişi izliyorum ya.
Orada.
Götünü çek la.
Kanka hoş geldin, on bin kupa olmuşsun amına koyayım ya.
Oh man.
Oo yüz yetmiş saatte hem de.
Valla. Nasıl yaptın kanka onu?
Bıraktın mı oyunu?
Çok havalı ya.
Bir de gay D S S oyup nasıl yüz yetmiş saatte oldun ya?
Sesin gelmiyor lan.
Abi, Sesin gelmiyor. Sığır.
Efendim baba.
Anlatıyor ama.
Bro duyamadım ya, bir daha söylesene.
He, on bin kupa olmuşsun moruk.
He ya, yaptık bir şeyler ya.
Allah Allah. Nasıl oldu bakayım?
Yaptık bir şeyler.
yüz yetmiş saat.
Ne oluyor lan?
Ne yapıyorsun ya?
yüz yetmiş saatte.
Barış'ın niye kulaklığı kapalı?
Ba Barış'ın niye kulaklığı?
Dur açtım.
Eray'ım yüz yetmiş saatte.
Açtım,
Evet.
E, bin yüz on ya da yirmi maçta.
Barış mikrofonu kapasana.
on bin kupa oldum.
on bin kupa oldun evet.
Çok mutluyum. Klip atıldı mı sana?
Atılmadı, utanmıyor musun sen o kadar saat oynayıp?
Gram utanmadım. Yüzümde ekşimedi. Var mı şu an on bin kupa olan bu ekipte?
Bir şey sorabilir miyim?
bu, Ben bu, bu ekibin K N G L ekibini sırtlayan adamım.
zor
Hayır.
Clash Royale'de.
Hayır.
tamam.
Vallahi O desteğiyle sırtlama beni ya.
Hayır.
Tamam.
Oğlum bu kadar zor mu ya?
Değil, değil, değil.
Abi sen yan poz mu verdin lan, fotoğraf çektin amına koyayım?
Bugün, bugün benim günüm.
Fotoğraf çekmedim ya.
Eray.
Ne yapıyor? Ne yapıyorsun sen orada?
Adil.
Mesajlaşıyor ya.
Adil'e bak ya.
Vay be.
Yayında bizim hakkımızda konuşuldu.
Orada kanka siktir git tamam, on bin kupa
Ya kanka Eray ver. Eray ilgi ver amına koyayım ya.
Adil, Adil şu an şey...
hiç ilgi vermiyorsun ha.
Uza hadi.
Eray Eray Adil şu an şey Eray'ın yayındayım.
Hemen izle hemen hemen izle.
Bak, bak, Adil şöyle yirmi bin Kamera açtım.
İzleyecek misin yayını?
Adil.
Nereden izliyor musun?
Ayberk bunu yapıyor ha.
Adil bak, Adil bak benim şir bak kendi şirketinde benim ismimi kullanarak hava atamazsın artık bak. Onların duyumlarını da alıyorum.
Dur dur e, stajyerler başladı yazın.
Ha bak, var ya,
ee, birkaç birkaç kişi tanıdı.
Tamam.
Tanırsanız gelin selam verin lütfen. Teşekkür ederim.
Lütfen teşekkür ederim.
Niye amına koyayım sana niye mesela selam verirsin gelip? Ne? Hava mı atacaksın şeyde?
Evet.
Okey tamam.
Etrafımdakilere de hava atıyorum oğlum.
Ya
Eray, benim stajyerim var.
diye.
O da bizim izleyicimiz. En nefret ettiği kişi sence kimdir?
Adil.
Ben miyim?
Hayır, Order.
Ha.
Nasıl ya?
En sevdiği kimdir?
Bu adam ne yapmış ki? <laughs> Ben.
En sevdiği kişi çok garip. E sen hariç oğlum, zaten seni seviyor.
Eyvallah kanka.
Ben,
ben.
Ben.
Minik mi?
Kim?
Çok garip dediğine göre minik mi?
Değil.
Kim?
Ben mi?
Flomor amına koyayım. Flomor.
Engelliyim.
Sana yemin ederim çocuğa
Kanka...
Oğlum.
günde var ya sürekli iş kitliyorum. Gidiyorum oraya.
Helal olsun, helal olsun.
Helal, helal olsun. Helal olsun. Kadir'im beni sevmiyor Beni sevmiyor değil mi Kadir'im?
diye.
Canım.
Oğlum Bizim bizim şirkette beni tanıyanlara ben o değilim diyorum amına koyayım.
canım.
Bir dakika ben Ben Flomor'dan basın açıklaması istiyorum şu an.
biraz.
Buyur Flomor.
Niye bizden utanıyorsun?
Abi sevilmeyecek adam değiliz, sadece ön yargılı yaklaşıyorlar, bu kadar diyeceğim.
Oo.
Çok verimli bir sohbet değildi. İyi alamadım.
Şey
Evet değil mi? Kanka ben on bin oldum işte. Neyse Eray'ım. Ee, zorlu bir süre.
Kanka sen on bin Siktir git. beş günde on bin olsan ne ya? Olmasaydın daha iyi. Kanka onu açmasın.
Kanka ben bir şey diyeyim mi? Ben, ben burada dostlarım var sanıyordum da bu odada.
Clash Royale'de on bin kutlamadık diye dostların değil miyiz?
Evet demek demek ki beni hasmımsınız.
Eray benim karşı komşum.
Eray, ya, Eray niye, niye ilgi vermedin bana?
çıktı.
Niye ilgi vermedin bana?
Kanka, Çünkü
Kanka ben beş günümü verdim, altı günümü verdim ya.
Kanka malsın işte, altı gün olmasaydı okeydik.
Oğlum saboton yapsam daha fazla kazanıyormuşum bu arada. Hesap kitap da yaptık.
Salaksın.
O da olmadı.
Mal, malsın yani, malsın yani, ne yapalım?
Eray.
Evet.
Olsun değdi.
Benim karşı komşum senin izleyicin çıktı. iki üç gün önce evime geldi.
İngiltere'de.
İlk lan.
İngiltere'de.
Evet.
Vay
Vay
Yok amına koyayım ya.
Senin senin ev, vlog, ev vlogunu görmüş adam benim oradan adresi buldu, kapıya geldi.
Global adamsın ha Ero.
Adı ne?
Bartu.
Tam İngiltere'ye gidecek ee, adam ismi ya.
Bartu Berkcan.
Mesela Emir ismi gitmez mesela İngiltere'ye.
Niye gitmez oğlum?
Minik kanka olur lan ona.
Emir sen gitmezsin.
Minik İngiliz aksanıyla bir emir desene bakayım bir.
Ya minik normal kendi dilini konuşamıyor.
Ya, oğlum evet. Düz,
Bilmiyor ki bu da bu bilmiyor. Bu nasıl yaşıyor İngiltere'de bu ya?
Hayır, bana düz Emin diyorlar oğlum, sana da Emir derler, Emir. Hani böyle düz Emir olur yani.
Evet.
Bana ne derler? Ayberk. Ayberk. Ne derler bana?
Ayberk.
Ayberk.
Oğlum en zor galiba benim telaffuz etmesi.
Araplar daha iyi söylüyor ki.
Oğlum Niyazi derler ki.
Niyazi.
Bir dakika, bir dakika.
Nasıl olur lan?
Bone'nin Bone'nin bir klip, klip, klibi ne ya?
Kılıp.
Kılıp
Arkadaşlar Bone'nin Sabaton'u hiç izlemeyenler varsa buyurun. Bence bir göz gezdirin, kendisi haberi bu şekilde
Evet.
Ekran.
izliyor.
Hayatımda en chill yayın olabilir ya bunun. En chill olabilir.
Gerçekten böyle bu arada.
Ya.
Dur bir dakika. Ekran veremiyorum kanka, veremiyorum.
Dünyanın en rahat adamı.
Dur bir şu anlık veremiyorum, bekle. Heh. Daha haber izliyor.
Kanka.
Bak durun bir arka planın sese bak.
Çok mutlu haber izlerken.
Ya bir de gülüyor kanka, bak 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 bak. Bak bir de sırrı neye güldün? Neye
Haber izlerken gülüyor musun sen?
Eray.
Haberde dizi izliyor şu an bak.
Eray, Eray.
Göbeğine çay
izliyor.
Bak.
Eray. Eray.
Efendim.
Bir içecek içiyor. İçeceği de göbeğine koyuyor. O klip var mı chat? Atsanıza.
Ya Bone sen
Abi
Allah, Allah bilir o zaman var ya haberde neler diyor bu arada.
Aa.
Savaş çıktı falan diyor, Bone gülüyor amına koyayım.
Abi sen nasıl bu kadar harbiden şey oldun ya? Nasıl emekli oldun bu yaşta ya?
Keyiflendi. Aslan aslan.
Evet, ke-
Aslan keyif harbiden. Abi inanılmaz ya, yemin ediyorum. Adil.
Efendim.
Kanka bak rolleniyorsun ha, görüyoruz amına koyayım.
Bitti abi lan, bitti bitti la.
Ha, okey. Spikes niye iyi insana benziyor? Yani Spikes'ı ben burada göremiyorum ki. Piksel atacağım şimdi ekrana ya. Efendim?
Kızma bir şey oldu.
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Ben Gökhan Öner'den ban yedim.
Nasıl başardın bunu ya?
Toslamış ya, gördüm o klibi.
Oğlum niye amına koyayım?
Güzel.
Taze.
Niye?
Bir şey yapmadım ki.
Hala büyümedi ya.
Güzel güzel, ben beğendim.
Oğlum, Kanka ben bu adam falan bir şey deriz. Bu adam benim ekibimde falan değil ha. Bak ben söyleyeyim amına koyayım. Adam hala ghostluyor amına koyayım ya. Gökhan'a düşünsene yarın bir gün bana ana avrat sövse. Haklı adam. Nerede görüyor adamı? Burada bu yayında görüyor amına koyayım.
Dur.
Dur bulacağım bekle.
Bir dakika lan şu maçı izleyeyim.
Aa bu.
Yeni Sercan Zurna. Onun izinden ilerliyor beyler.
He. Tamam. Bu soldaki mi sensin sağdaki mi? Ne oldu? Titriyorum tamam sormadım amına koyayım.
Sol.
Sol tamam. Mal gibi oynuyorsun ha.
Ne mal oğlum, iyi izle.
Ben telefondaki boku, boku silsene ya.
Harbi telefonda bok var bu arada.
Boku durmuyor. Ev durmuyor, dur bekle boku sileyim.
Ne abi yalıyor mu ya?
Oldu. Daha çok kötü oldu.
Yaladı ki.
Yok.
Silmedi ki yaladı.
Hayır, bekle.
<laughs>
Daha kötü oldu. Ay, aparkatı izle. Uf, ameleyi vuru attım.
Tamam.
Kanka niye bu kaçak yayın veriyor ya?
Harbi niye kaçak yayın veriyorsun ya?
Oğlum Eray bunu yapalım, ben çok özlemişim.
Barış git Sercan'ı korkutsana.
Az önce korkutayım mı?
Bir daha korkutsana bir. Adam al kendini boyamış, aptal gitti Antalya'ya gitti ya öyle. Şansı bit.
Oğlum kim Antalya'da dedi
Oğlum nasıl durduruyoruz?
Ma- Mal ya.
Nasıl durduruyoruz?
Kanka start'a bas.
S C bas kanka.
S C'ye nasıl basayım PlayStation'da orası şey.
Tuşlara bas.
Tamam. Git korkut.
Bekle neyle korkutacağım izle. Ayberk balon seksten bir tane balon kalmış, onu korkut.
Oğlum ne diyorsun amına koyayım ya.
Balon seks vardı bunların harbi chat. İzlemeyen varsa Ayberk kanalda izleyebilir. Öyle olmadı adam öldürmeye mi gidiyorsun amına koyayım ya?
Lan bıçak al bari, makas aldı gitti ya.
He.
Korkut demedim mi kanka?
Tamam okey.
Eray'ın plan başarılı.
Harbi güzel.
Tam sessiz ol, sessiz ol.
Kulaklığı var zaten, bizi nasıl duyacak?
Kaç dakika kaldı oğlum oyuna?
Hedefleri daha kolay tecrübe dünyadan biraz ekmesi eğer konuşuyor. Tam kalsın abi. Daha var. Kalsın tam bunu yapıyor. Onun amını sikeceğim.
Amını sikeyim.
Ay ne bu küfür? Bu ne küfür bakayım?
Amını sikeceğim. Vay bu iş Bu iş amına koyayım.
Alakalı.
Sercan'ın baba tarafı doğulu mu? Anlayın amını sikeceğim mi?
Bacak bacak üstüne. Oğlum ben de nasıl oturuyorum biliyor musun? Chat? Altta bir tane benim şey var böyle ayağımı uzatayım yayını böyle yapıyorum amına koyayım. Oh, mis.
Ya ben de gömleğin ben de gömleğin yarısını şey yaptım.
Tamam beyler ben yeter sıkıldım sizden. Ben Twitter'a giriyorum sonra oyun oyun girek ya.
Eray aklıma baksana mı?
Bro e, arada ne var arada aşak?
Ne var
Abi bugün menü yazıyorum.
Menü, menü,
Guzguzdak abi.